yüz seksen milyar dolar dış borcu var. iki yüz milyar doların üzerinde bunlara ihale vermiş. Yetmiyor. yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti getiriyor. Bu vergi muafiyetlerinden bir kalemi bir milyar dolar tutarında. Ondan sonra da staj mağduruna, sözleşmelilere, E Y T'lilere, emekliye, memura, işçiye, çiftçiye, esnafa gelince imkan yok. Bütün bunlar neden kaynaklanıyor? Milli görüş zihniyeti olmamasından kaynaklanıyor. Milli görüş demek önce millet demektir. Önce millet, önce imtiyazlılar değil. Yine değinmek istediğim önemli bir konu, emeklilerimizin aylık bağlama oranlarındaki farklılıklar. iki bin öncesi farklı, iki bin iki bin sekiz arası farklı, iki bin sekiz sonrası farklı. Aynı işte çalışan, aynı süre çalışan, aynı primi ödeyen iki insan farklı emekli aylığı alıyor. Şu süreyle şu süre arasındasın, yok o süreden daha sonrası. Bu da apayrı bir adaletsizlik. Bir intibak yasasının çıkartılması ve bu adaletsizliğin de giderilmesi lazım. Ancak bütün bunların olabilmesi için temel bir meseleye geliyor, iş dönüp dayanıyor. Önce imtiyazlılar mı diyeceksin, yoksa önce millet mi diyeceksin? İşte milli görüş önce millet demek. Merhum Erbakan hocamız milli görüşün önce millet anlayışını elli dördüncü hükümette en mükemmel şekilde gösterdi. Ne dedi Tansu Çiller Hanım'a? Biz bu parayı nereden bulacağız dediği zaman Tansu Hanım, Tansu Hanım önce vereceğiz sonra bulacağız dedi Erbakan hocam. Neden? Çünkü işçinin, memurun, emeklinin derdiyle dertleniyor. Onların sevinci kendi sevinci haline geliyor. O kaynakları altı ay içerisinde buldu ve Cumhuriyet tarihinin en yüksek maaş zamlarını yaptı. En yüksek tarım ürünlerine taban fiyatı artışlarını yaptı. Dünyada bu kadar kısa sürede dar gelirlinin alım gücünü, refah seviyesini bu kadar yüksek oranda arttıran başka bir hükümet yok. Neden? Çünkü mayası milli görüş. Çünkü önce millet anlayışına sahip de onun için. Ancak Cenab-ı Allah şükürler olsun, neyse ki artık çare var diyoruz. Artık siyaseti ticaret olarak değil, siyaseti ibadet olarak yapan yeniden Refah Partisi var. Artık Artık makam ve rakam için çalışan değil, ihale ve koltuk için çalışan değil, Allah rızası için çalışan yeniden refah kadroları var. Önce, önce imtiyazlılar diyen değil, önce millet, önce ezilenler, önce mazlumlar diyen yeniden Refah Partisi var. yüz elli milyar dolarlık kaynak paketleriyle seksen bir ilimize yüzlerce refah projesiyle bu aziz milletin makus talihini değiştirecek olan milli görüş kadroları var. Yeniden Refah Partisi var elhamdülillah. Ve yine neyse ki seçimlere on dört Mayıs'a artık sayılı günler kaldı. on dört Mayıs'ta faiz lobilerinin ve imtiyazlıların iktidarı gidecek. Milletin iktidarı, milli görüş iktidarı, yeniden refah iktidarı gelecek inşallah. Açlık sınırının yarısı kadar maaş alan, sefalete mahkum edilen milyonlarca emekli rahat bir nefes alacak. Açlık sınırının altında maaşla çocuğuna bebek bezi, bebek maması alamayan, süt alamayan milyonlarca asgari ücretli rahat bir nefes alacak. Girdi maliyetlerinin, mazot ve gübre fiyatlarının, kooperatif ve Ziraat Bankası borçlarının altında inim inim inleyen milyonlarca çiftçi ve köylü rahat bir nefes alacak. iki bin liranın altındaki bir borcu bile ödemekten aciz hale düşmüş, icralara, hacizlere ma- maruz kalmış milyonlarca vatandaşımız yeniden refah iktidarıyla rahat bir nefes alacak. Kirasını, elektrik ve doğalgaz faturasını ödeyemeyen, akşama kadar dükkanında müşteri bekleyen milyonlarca küçük esnaf yeniden refah iktidarıyla rahat bir nefes alacak. Bizim iktidarımızda dayın varsa, amcan varsa bir yerlere gelirsin, yoksa ayvayı yersin anlayışına mutlaka ama mutlaka son verilecek. Kamuda işe alımlarda, görevlendirmelerde akrabalık, yandaşlık ve hemşerilik değil, ehliyet ve liyakat geçerli olacak, adalet geçerli olacak.
İşe alımlarda mülakat uygulamasına, bir torpil uygulaması olan mülakat uygulamasına mutlaka son verilecek. Gençlerimiz yurt dışına nereye gitsem acaba diye düşünmekten kurtulacak. seksen bir ilimize altı yüz seksen bir refah projemizde kendi doğup büyüdüğü topraklarda, memleketinde iş imkanına, istihdam imkanına kavuşacak. Biz bu ülkenin hangi sıkıntılarını, hangi projelerle, hangi adımlarla nasıl çözüme kavuşturacağımızı kitaplarımızla, projeleriyle, fizibiliteleriyle ortaya koyduk. İlk yüz günde bütün bakanlıklarda hangi icraatları yapacağımıza dair ilk yüz gün icraatlarımız kitabımızı ortaya koyduk. Ne kasa başındakilerin, ne masa başındakilerin bu ülkeye sıkıntıdan, kaostan ve ekonomik krizden başka bir şey vermesi mümkün değildir. Türkiye'yi düzlüğe çıkartacak, bu aziz millete rahat bir nefes aldıracak, seksen beş milyonu maddi ve manevi sıkıntılarından kurtaracak olan milli görüş reçeteleridir, yeniden refah projeleridir. Ne malum bunun doğru olduğu? elli dört senelik tarihimizde, milli görüş tarihinde yaşanan olaylardan malum. Milli görüş bu ülkede ne zaman iktidar ortağı olduysa, ne zaman yetki sahibi olduysa maddi ve manevi kalkınma yaşanmış. Bolluk ve bereket dönemi yaşanmış. Milletin yüzü gülmüş. Ne zaman milli görüşten uzaklaşılmışsa da aç kalmışız, işsiz kalmışız, borca esir olmuşuz, ahlaki ve manevi erozyona duçar olmuşuz. Bu kural, bu gerçek bu yeni dönemde de geçerlidir. Aynen geçmişte olduğu gibi yeni dönemde de kurtuluşun tek adresi milli görüştür. İnşallah yapılacak olan ilk seçimlerde yine milli görüşle, yine refahla geleceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine bizler güldüreceğiz.
Genel Başkan hediye verirken yanımızda olun da. Genel Başkan hediye verecek.
Refah gelecek, yüzler gülecek diyorum. Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır diyorum. Hepinize bir kez daha teşekkürler ediyorum. Kongremiz hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Seyit.